döneceğim değil mi? Sizi düşündüğümden gidiyorum ben asker. Allah isterse döneceğim elbet. Güzel Allah, ım. sen cümle askerlerimizi sefatkar eyle. Oğlum bu, Bu vatanı kaybetsek ne evlat kalır, ne direk, ne ocak. Sen daha iyi bilin Ramiz. Balkan'dan evini ocağını terk edip geldin buraya. Ben sana sevdalandım Selya. Ben de sana Hüseyin. Sizler modern silahlarla savaşı tatbik eder, belirli muvaffakiyetler sararsınız. Ancak biz Türkler, silahla teçhizatla değil daha ziyade imanla inançla harp ederiz. 18 Mart bunun en müthiş örneklerinden biridir. sonra her asker için kapının tüfeğinin, her zabit için bölüğünün başı bir şahadet makamıdır. Adam! Adam! En son kurşunumuza kadar, en son askerinize kadar savunun de harbi o mevkide.